Ay, mahvoldum gerçekten. Ay. Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir dakika şu lanet maskeden bir kurtulayım ve çantamdan. Yeni bir günle karşınızdayım. Bugün 22 Nisan, yani doğum günümden bir gün öncesi. Biliyorsunuz ki gerçi zaten bu videoyu izlediğiniz zaman üzerinden bir hafta falan geçmiştir diye düşünüyorum. 3 gün boyunca kapanıyoruz yine. O yüzden doğum günümde yine tek başıma olacağım Aydın'la birlikte. Ondan dolayı da bugün bir şeyler yapmayı düşünüyoruz arkadaşlarla. Aynı zamanda benim en yakın arkadaşım Melis'in doğum günü. Onunki de 24 Nisan'da, böyle peş peşe doğum günlerimiz. Dün o geldi bana sürpriz yaptı. Hiç beklemiyordum gerçekten. Çok da mutlu oldum. Çok sevindim. Şimdi ben de ona sürpriz yapayım diyorum. Çünkü o beklemiyor yüksek ihtimal. Bakalım nasıl olacak. Bugün full birlikteyiz. Ne yapıyorsak veya yapmıyorsak her şeyi birlikte göreceğiz. Bana da doğum günüme anı kalsın istiyorum açıkçası. Neyse, bu arada ben de otoparktan çıkıyorum şu anda. Hızlı hareket etmem lazım çünkü farklı planlar da var. Oradan oraya gideceğimiz bir gün oldu. Aynı zamanda şu dolap gönderilerini de göndermem lazım. Bir bölümünü zaten göndermiştim ama bir 15 tanesi falan kalmıştı. Onları da yollayacağım. Ondan sonra akışına bırakıyorum bugün. Yani şöyle sırasıyla ne yapacağım ne edeceğim söylemiyorum. Birlikte göreceğiz.
A few moments later.
Evet. Bir dakika. Bu gözlük ne gözlüğü? Hepimiz biliyoruz artık. Asıl gözlüğümü evde unuttum gözlüğü. O yüzden böyle yamuk yamuk takıyoruz. Şimdi sizi kapattıktan sonra ben ne yaptım? Gittim kargo işlerini hallettim. Onları verdim hazır yolumun üstündeyken bir daha git gel yapmayayım diye. Sonra çıktım bir alışveriş merkezine geldim. Burada değiştirmem gereken veya iade etmem gereken şeyler var. Aynı zamanda Melo'ya bir şey bakacaktım. Ne zamandır aklımdaydı, ona bakacağım. İnşallah burada vardır. Burada varsa onu alacağım. Mumu bile yanıma aldım ya. Şimdi içeriye geçiyoruz. Ve bu işi de hallettim. Melis'le kendime böyle güzel bir yüzük aldım. Aynı. Böyle arkadaşlığımızın <laughs> simgesi olarak falan dermişim. Zaten uzun zamandır böyle bir şey yapmak istiyordum. Doğum günlerine denk geldiydi. İyi oldu. Bana farklılık oldu. Şimdi hızlı bir şekilde Melis'e geçmem lazım. Çünkü onun da ayrı bir planı var. Ona yetişmem lazım. En azından onu yapmadan oraya yetişmem <laughs> lazım. O yüzden şimdi hemen hızlıca çıkıyorum. Bu niye bu kadar dibime girmiş ki? Hop, Sizinle orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, eski mahalleme gelmiş bulunmaktayım. Yukarıda okuduğum ilkokul falan var. Tuhaf hissediyorum. Şu kendiminkini de alayım. Hem ona da göstermiş olurum. Aa, burada bir dakika. Şunu da alayım. Fotoğraf çekerim. <laughs> Bu da tamam. Bu arada pasta almadım çünkü Melis diyette. Dün bana getirdiği pastadan bile yemedi. Hani bir markete uğrar alırım falan diye düşünmüştüm ama markete uğrayacak vaktim de kalmadı açıkçası. Çok az vaktim kaldı. Ondan dolayı elimde mumla gideceğim. Burada başka bir şeyler daha var. Tamamdır. Ay bakar mısınız şuna? Haydi bakalım. Bakalım bakalım nasıl olacak. Artık çıkabiliriz. İyi ki doğdun. Kankim ben geldim. <laughs> Dilek tuttun mu? Nereye çekiyor?
Buradan bir şey olmaz.
Aynen. Melis'i bornozlu yakaladık arkadaşlar. Bir de içeriye girerken dedim ki çiçek sepeti deyin dedim. Öyle diyorum ki ismimi soy ismimi istedi adam. Dedim ki ama söylemeyin, çiçek sepetinden geldiler. <laughs> Tamam tamam diyor. <laughs> Allah'ım. Neyse dur ben bir kankimle keyif yapayım ondan sonra.
Hoş geldin.
<laughs> Güle güle kullan kankim. Hatta bence beğeneceksin çünkü kendime de aynısından aldım.
Gerçekten mi?
Takım. Yüzük kardeşliği yaparız kankimle. <laughs> Kankim.
Kardeşim ya.
Hı? Ya ben orta ya da baş parmağı işaret parmağına takarsın diye düşünerekten aldım. Dün sana yüzük denettim ya, ondan denettim ben.
Sen var ya, sen var ya, asıl sinsi sensin. <laughs> Bayıldım.
Ben de çok beğendim. Kıza sordum kararma yapar mı dedim. Yani şöyle, gümüş tabii ki de kararır ama dedi gümüş sabunu çok seviyor dedi. Eğer sabunlu suyla işte elinizi yıkadığınızda sonrasında hemen direkt kurutursanız tam tersine daha şey kalır dedi. Hani kararma yapmaz dedi ama mutlaka yıkadıktan sonra kurutun dedi kararmaması için.
Ya çok yakıştı.
<laughs> Kardeşime evlenme teklifi ettim gördüğünüz üzere. Bende de bir dakika odaklarsa böyle kanki. <laughs> Oo, eski semtimde kutlamalar başladı arkadaşlar. Buralar hep böyle işte. Bak bak. Burada bizim neden Polaroid'imiz yok? Melo ve ben niye yokum burada? Yokum.
Aydın'la varsın. Evlilik şeyimiz işte.
Aa! Kına bu. <laughs>
2 hours later.
Evet, kankimle vedalaşma zamanı geldi. Kankim iyi ki doğumu.
Teşekkür ederim. Sen de iyi ki doğdun.
<laughs> Bir senedir maalesef ki doğum günlerimiz böyle geçiyor ama bir dakika, bu çok açık diyorum, neden böyle?
Koyulaşmış. Ay koyulaştırayım birazcık. Ha. Sonunda ya. Ben de diyorum niye bu kadar açık duruyorum. Neyse, Melom'un da doğum gününü kutladığıma göre artık kendi doğum günüme <laughs> geçelim. Şimdi Melo kendi olaylarına gidiyor. Artık ne yapacaklar bilmiyorum. <laughs> Ben de çıkıyorum buradan.
Kesin biliyorsun da.
Vallahi bilmiyorum artık neler yapacaklar arkadaşlar. Yüzüğüm de böyle oldu benimki de odaklarsa. Melo'ya da aynısından aldım zaten. Çok güzel duruyor. Burada yaklaşık 1-1,5 saat kadar oturdum işte. Korona zamanında anca böyle oluyor arkadaşlar. Ne yapalım artık korona bittiğinde sefasını süreriz diye düşünüyorum.
Büyük acısını çıkarın.
Aynen. Okey o zaman. Evet dostlarım, ben şimdi Onur'u almaya geldim. O da yukarıdan masasını indirecek. Bu sahilde oturacağız ya. O yüzden masa olsa daha iyi olur diye düşündük. Ben de onu araba... Aha geliyor. Ben de onu arabada bekliyorum. Acaba sığacak mı o ya? Sığar herhalde. Bir dakika. Sığar sığar. İnşallah. Bakalım. <laughs> Aldım.
Nedir?
Hoş geldin arabama Onurcuğum.
Hoş bulduk kuşum. Hoş bulduk.
Şereflendirdin beni.
Asıl sen beni şereflendirdin, geldin beni aldın. Götürüyorsun. Halbuki senin doğum günün.
<laughs>
<laughs> Ay nefes nefese kaldım, merdiven çıktım yine. Yallah şoför.
Dur be.
Nefessiz kaldım burada.
Aç. Aydın yazdı da.
Aydın nerede şu anda?
Evde.
Evde mi? Edis'in son şarkısı çok iyi.
Ha aynen, tam yaz şarkısı. Atalar tarafı değil mi?
Yes. Oturduğumuz yerde mi oturalım? Denize yakın tarafta mı oturalım?
Bence denize yakın tarafta oturalım ya.
Tamam. Ama yine denize yakın oturalım. Belki o şey çekeriz. Gökyüzü kararıyor. <laughs> Adı neydi o efektin ya?
Sen Instagram manyağı olmuşsun iyice kardeşim.
<laughs> Senden öğrendik. Bunu aç.
Aa, dur. Şunu çek.
Wow.
Ama çok güneş geliyor diye şey yaptım da. Açalım.
Yakışıklıyım ha. Ama maskeyleyken.
Yakışıklısın ha. Okey, şimdi o zaman oraya geçiyorum.
Şimdi
Dicle'lerin orasıydı orası değil mi?
geç geç oraya gidelim. Tarif ederim herhalde. Evet ya. Dicle'lerin orası hemen.
Edebilir misin?
Evet ya.
Edebilir misin?
Evet.
Navigasyon açmayacağım. Ay hadi bak.
Sahilden gideceğiz işte.
Sahile indirebiliyorsan bizi okey.
<laughs> İnerek
Hadi bakalım gidiyoruz arkadaşlar. Kendi doğum günümde şoförlüğü de ben yapıyorum. Baktım buradan geç, Allah Allah dedim, burası Onurların halı sahası değil mi? Sonra böyle gidiyordum. Bir baktım aha gelmişim.
şey yapıyor.
İyi iyi yön tarifi veriyorsun ha, kendim gidiyorum ama.
<laughs> Ne buraya doğru gideceğim gidiyorsa evet.
<laughs> Harika bir navigasyon. <laughs> Sol mu sağ mı?
İki taraftan da gidebilirsin.
İyi hadi soldan gidelim.
Çünkü her türlü sağa dönmek zorunda kalacaksın. Oradan da gittin, oradan da gittin.
O zaman sağdan gitseydik Onur.
Fark etmez yani. Aynı şey.
Ay çok keyifli bir hava var ama ya. Gerçekten çok güzel hava. Yaz geliyor, içimiz kıpır kıpır ama bakalım ne yapacağız.
Enerjimiz
Neyse oraya geçtiğimizde görüşürüz arkadaşlar. Şimdi navigasyonumuz bana tarif etti <laughs> yolu.
sanırım şuradan.
Ay bakın manzara diye buna derim.
Neredesiniz? Çatal bıçak bir şey.
Çok güzel. İşte geliyor özel harekat. Vay. Hoş geldiniz.
Ay.
Hi. Aa canım, bana pasta mı aldınız? Hiç gerek yoktu.
Evet. Öyle mi?
Ay, kuzularım neler almış bana ya.
Benim pastamdan üfleyemeyecek gibime geliyor bana.
İyi ki doğdun tabağı ve
Ama üzerine düşmesin çilek.
Çileğe tam batırsam.
iyi ki doğdun kuzum. Batır. Doğum günü partisi. Pasta ve
Bir daha yap, bir daha yap.
Dezenfektan.
tabağım.
Soğutma Gizem.
İyi ki doğdun prens.
İyi ki doğdum.
Prensesi nerede bunun?
<laughs> Prenses olarak da bardaklar var.
Aa, çok tatlı. <laughs>
Ya bırakın bu işleri.
Aynen. Yapacak bir şey yok.
Yanmayacak.
Şimdi bir saniye, ben bir dakika sinirlendim ama şu çakmağı bir düzgünce yakar mısın Dicle'ciğim?
Ver. Kendi pastamı kendim yapayım bir dakika.
O tabaklarımız düşsün, ben sana o zaman veririm.
Yanmıyor.
Ben şimdi yakacağım.
<laughs>
Birazcık da manzarayı çekelim. Burada şey maymunlar hani böyle taşı sürtüyor ya birbirine <laughs> ateş çıkartmak için.
Abi evet.
<laughs> İlk insana döndü. Kart vardı galiba.
Ay yanıyor şu anda, biriniz getirsin.
Ya yanmıyor.
İçine çekme sakın.
Ne yapıyor? Ya verseniz Allah aşkına ben yakarım ya.
Siper edin.
Aa.
Tamam, bir tane yeter. Bir tane mum yeter.
Aa.
Aynen.
Üfle çabuk.
Ne çabuk elime damlıyor.
Burada eğleneceğim.
Hadi, hadi. İyi ki doğdun Ceren.
Ceren,
İyi ki doğdun.
Ay mum gözükmüyor ama yanıyor şu
Ceren,
Tamam.
anda.
İnanmayanlar için yanıyor.
iyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Ay iyi ki doğdum.
İnanmayanlar için.
İyi ki doğdum.
Kuzum.
Ceren. Ay dilek dilemedim.
Dilek dile çabuk, elimi yakacak ya.
<laughs> Dur bakayım ne dilesem.
One eternity later.
Söndü.
Islandım.
O sırada Dicle.
Tamam.
Elimin ısısı gitti.
Tamam. Üflüyorum.
Alkış.
Hadi pastayı keselim artık.
Bakın pastamız Miko.
Aa! Dur ya. Ya toplu fotoğraf
Çıkartamam bak.
Gözükmüyor.
çekileydik şunla.
Çalışıyor mu şu an?
Patlamaz mı şeyi?
Nasıl, güzel miyim?
Oldu mu gerçekten?
Oldu.
Evet oldu.
Dicle ile ben çıkıyoruz. Cansın çıkmıyor.
Cansın gel.
Kuzum. Allah.
Kuzular.
<laughs>
<laughs>
Ne yapıyoruz? Onunla çekilelim oğlum.
Amacım var.
Vallahi cinnetin eşiğindeyim ben.
Bakayım.
Abi de burada bir sürü çilek var.
Ya küfür etme.
Saçlarım nasıl olmuş arkadaşlar? Alta yorumları bekliyorum.
Willy Wonka.
Willy Wonka, Willy Wonka, Bili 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 Wonka.
Alın. Ve bu da Dicle.
Hani <laughs> o şu anda uçuşlarda.
Çok güzel.
Görüşlerini alalım.
Ne hakkında?
Doğum günün hakkında.
Harika geçiyor.
Belli.
<laughs>
<laughs> Şey Ajda Pekkan var ya. Fazla hiperaktifim.
Ne yaptın? Nasıl yani?
<laughs> Biraz fazla hiperaktifim. Cansu da çok eğleniyor.
Evet.
Ali de eğleniyor. Gözükmüyor asla. En çok Dicle eğleniyor.
Ben çok eğleniyorum.
Hangi şarkı var kafanda? <laughs>
Dankeschön.
Doğum günümde bana hizmet ettiriyorsun.
Daha şu an doğum günün değil. 12'den sonra doğum günün oluyor. Efendim canım aşkım söyle bir tanem bebeğim.
Ne zaman bitiyor oyunun?
Oyunum bitebilir her an istediğin zaman.
İstemiyorum. Oyna mümkün oldu. <laughs>
Demek öyle. E sen görürsün.
Ay, millet kocası oyun oynamasın ister. Ben de istiyorum.
Ya ne yapayım, evde oturuyoruz işte öyle.
Hı.
Yani ben çocukken çok oyun oynamadım desem yalan olur.
<laughs>
O zamanlardan kalan bir alışkanlık ki.
Oyna sen yeter ki oyna.
Arkadaşlar çok zevkli bu arada gerçekten bilgisayar oyunları.
<laughs> Yani şimdi bilgisayar oyunu mu pazarlayacaksın? Neyse arkadaşlar, ben tekrardan sizi alayım şöyle. Gördüğünüz üzere makyajımı falan da çıkarttım. Evdeyim. Birkaç saat sahilde oturduk arkadaşlarla. Sohbet muhabbet şeklinde geçti yani, başka bir şey yapmadık zaten. Onun dışında eve geldim ve Aydın dedi ki... Ne dedin Aydın?
Sana bir sürpriz yapıyorum.
Ne?
Yok. Sana bir sürpriz yapıyorum.
Evet, öyle dedi.
Eşyalarını hazırlan.
Sen konuşamıyorsun bugün.
Dur dur. Dedim ki ha tamam. Dedim ki öldüm evet.
Öldü.
Şey dedim ona.
<laughs>
Eşyalarını hazırla, sana bir sürpriz yapacağım dedim. O da dedi neresi falan filan.
Evet.
Dedim sen dedim hazırla kardeşim.
Hayır, biliyorum neresi olacağını.
Neresiymiş?
<laughs> Bodrum.
Evet, Bodrum'a götürüyorum Ceren'i.
Doğum günü hediyesi olarak.
Ya burada zaten her yer kapalı. Restoran falan, yemek memek hiçbir şeye gidemeyeceğiz.
Öyle bir şey zaten olmayacaktı. Yine evde olacaktık. Hani böyle bir şey ister misin dedi. Ben de tamam isterim yani, neden istemeyeyim dedim. Tamam o zaman gidiyoruz dedi. O yüzden yarın sabah erkenden yola çıkacağız. Ama onun için ayrı bir vlog açacağım. Bu videoyla çok saçma olur çünkü. Orada ayrı video çekeriz artık.
Aslında şu an oteller bomboşmuş yani.
Şimdi birlikte bir bavul hazırlayalım diye düşündüm ben. Ondan sonra tatil kısmını da böyle 2 günlük kaçamağı da sonraki videoda görürüz birlikte. Biz de bugün işte akşam geldikten sonra Aydın orucunu açtı. Onunla yemek falan yedim. Öyle geçti gün. Başka da ekstrem bir şey yapmadım. Şimdi haydi içeriye geçelim de neler giyineceğime bakayım bir. Ha, size bugün çekildiğimiz fotoğrafları göstereyim. Bir dakika. Tabii odaklarsa. Bu birinci fotoğraf. Bu Melo ile çektiğim fotoğraf Melo'nun evinde. Bu diğer fotoğraf ben pastayı keserken. Çok tatlı oldu bunlar. Bu öteki fotoğraf. Bol bol fotoğraf çekildik. Burada Cansu çıkmamış ama.
Bu diğeri. Evet, elimde pasta. İyi ki doğdun kuzum yazmıştı ama zaten göstermiştim size pastayı. Doğru ya. Bu da en son böyle ayakta bir fotoğraf. Bu şekilde kapattık günü. Şimdi şöyle ki biliyorsunuz önceki videoda ben bayağı bir kıyafet eledim dolabımdan. Yani yaklaşık bir 110 ürün sattım. Şu anda ne kadar <laughs> kıyafetim kaldı bilmiyorum. Ama şu yazlıkları da bir çıkartayım diyorum. Çünkü yazlıklardan da aslında satacaklarım vardı, eleyeceklerim vardı. Onları iyi ki elememişim. Bir yazlıklarımı da indireyim bakayım nelerim var nelerim yok. Bu tatilde ne götüreyim yanıma. Ona göre böyle yine geçen senelerdeki gibi kombin kombin ayırırız. O şekilde koyarız çantaya. Zaten 3 günlüğüne gidiyoruz ama güzel kombinler yapalım. Zaten gideceğimiz yerler kısıtlı. Ondan sonra size yaptığım kombinleri gösterip bavulun içerisine yerleştirelim. Ha bu arada dün dedim ya Melis geldi sürpriz yaptı bana diye. <laughs> Bakın ne yaptırmış ya. Burada ben varım. Bu karikatür tamamen ben yani. O kadar ben ki. Başka hiçbir şey beni bu kadar iyi anlatamazdı. Bunu o yüzden hemen şöyle kitaplığımın oraya koydum. Güzel oldu. Neyse tamam, artık daha fazla laf uzatmayayım ve ben yavaştan bavuluma bakayım. Evet, inşallah bunu indirirken düşmem. Allah'ım. Düşmek istemiyorum. Neyse. Kimse sakatlanmadan indirdik hiç değilse. Hop. Ay neyim vardı neyim yoktu hepsini unuttum ya. Kot şortlara ihtiyacım olacak. Bir sürü şort denedim. Çoğunu da geçen sene falan almıştım ya da daha öncesinden işte. Yani hiçbiri yeni alınmış değil. Bunların hepsi benim üzerime tam oluyordu geçen sene. Hani ne bol ne dar. Şu anda ki geçen seneki ölçümlerime bakıyorum. 2,5-3 santim daha daha ince çıkmışım. Şu anki santimlerime bakıyorum. Daha kalın gibi gözüküyor ama ayna ve pantolonlar hiçbir zaman yalan söylemez. Şu zaten emektar pantolonum. Şu mesela geçen sene almıştım. Hatta göstermiştim de sizlere. Bana tam oluyordu. Şu anda bol oldu belli ve bacakları özellikle. Bir yandan da seviniyorum. Hani demek ki vücudumda o kadar yağ varmış ki atmaya başlayınca bu kadar fark etti. Bu bilgileri de verdikten sonra şimdi şöyle size göstereyim. 3 tane hatta 4 tane kombin yaptım. Trendyol kombinleri, Zara'dan aldıklarım, geçen seneden kıyafetler falan güzel şeyler yaptım. Zaten hepsini göreceksiniz. Hatta ben bu videoyu yükleyene kadar Instagram'da görmüşsünüzdür diye de düşünüyorum. Üzerimdeki kombin olacak şöyle. Hatta şu ceketi de giyeceğim. Bu şekilde güzel bir kombin oldu. Beğendim yani, bu ceketi de yeni almıştım zaten indirimden. Buradan sadece şu üzerimdeki şort çıkmış oldu. Onun dışında çok da indirmeme gerek yokmuş. Bir şey almadım. Genel olarak yeni aldıklarımdan koydum hep. Ben bavul toplayacağım derken saat 00:01 oldu ve tam Anlamıyla doğum günüme girmiş bulunmaktayız arkadaşlar.
Lan oğlum ya.
Aslında keyifsiz de değilim ama böyle eski heyecanım yok ya. Eskiden böyle çok heyecanlanırdım. O 23 Nisan'a girdik bilmem ne falan diye ama şu anda hiç o modda değilim. Bir de zaten böyle regle oldum bugün. Kendimi ekstra bir değişik hissediyorum. O ruh hallerini biliyorsunuzdur. Zaten böyle karnım falan şiş iyice. Bilmiyorum. Bir değişik hissediyorum kendimi. Ama 23 Nisan'da birlikte girmiş olduk. Ben şimdi bu arada bakım ürünlerimi ayarladım. Makyaj ürünlerimi ayarladım. Düzleştiricimi ayarladım. Başka ayarlamam gereken bir şey kalmadı herhalde. Saç kremimi alacağım. Şampuan zaten otelde verdiklerini kullanırım valla. Ayrı bir şey götüremeyeceğim şimdi. Kıyafet ayırdım şöyle. Aslında çok gözüküyor ama çok değil gibi de. Pijama var, pantolon var, etek var, elbise var. Şuraya da belki çantaya koyacağım şeyler var. Bunlar da tamam. Ayakkabılarımı da ayırdım zaten. Ayağıma da spor ayakkabı giyeceğim. Bitti. Yani belki pazartesiye kadar kalırız dedik. Ondan dolayı 4 tane kombin yapmış oldum. Cuma, cumartesi, pazar, pazartesi. Bilmiyorum, bakarız artık hepsini giymesem de sonuçta arabayla gidiyoruz. Bavulda ve arabada yer olduğu sürece bir sıkıntı yok bence. Şu geri kalan şeyleri de artık bavulu açıp yerleştirelim birlikte. Ondan sonra artık benim bir duşa da girmem lazım. Ay sabah zaten çok erken çıkacağız yola. Hemen hızlıca gidebilmek adına. Daha doğrusu günü öldürmemek adına. Bakalım. Zaten birlikte olacağız. Evet, ben şimdi her zamanki minik bavulumu aldım. Bu kabin boy zaten biliyorsunuz, her videoda görüyorsunuz zaten. Bunlar sığar diye düşünüyorum. Bu video nasıl başladı, nasıl devam ediyor? Hiç böyle bir şey olacağını tahmin etmemiştim. Kombin kombin mi koysam acaba? Beyaz şortum var. Pembe pantolonum var. Şöyle geçen sene aldığım ama hiç giymediğim bir etek var. Burada da bir tane elbise var. Bunu da geçenlerde Zara'dan almıştım. Hiç giymedim. Tabii giyecek hava ve yer olmadığı için yapacak bir şey yok. Pareo aldım iki tane. Bir tanesi böyle desenli. Çok güzel, yeni aldım bunu da Trendyol'dan. Bu da Trendyol'dan geçen sene aldığım pareo. Hani denize girebilir miyiz çok bilmiyorum da en azından bir deneriz. Girmesek bile güneşleniriz. 3 tane bikini takımı aldım bu şekilde. Bunların hiçbirini daha giymedim. Yeniler, ilk kez giyeceğim. Eğer giyebilecek <laughs> hava olursa. Gerçi 27-28 derece falan gösteriyormuş. Büyük ihtimal giyerim de işte ne bileyim. Pijama takımı aldım şu şekilde. Ayakkabılarım var. Böyle torbaları var. Ama bunları en son üste koyarım. Ben böyle şöyle rahat bir şort aldım. Bunu da üste koyacağım ama. Ne olur ne olmaz tişörtü. Düz beyaz. Çünkü ne olur ne olmaz tişörtleri her zaman lazım olur. Bir tane şöyle elbise tişört alıyorum. İç çamaşırı alacağım, onu unutmayayım. Bir de şöyle sivet alacağım. Akşamları üşürsem giyerim diye. Gerçi yarın da sivet giyerek Ama olsun. Böyle bir sürü kombinli bir çanta oldu bu. Buraya da takılarımı koydum, makyaj malzemelerimi, cilt bakımlarımı falan filan. Her şey bir arada. Direkt kapatayım bunu da hatta. Ay daha duşa gireceğim. Bu ayakkabılarımı da şöyle koyuyorum. Bunları da böyle koyuyorum. Kapanır mı? Gayet güzel kapanıyor. Son bir iç çamaşırlarımı alacağım ve ondan sonra artık duşa giriyorum. Düzleştiricim. Unuttuk bak. Tampon ve ped de almam lazım. Çok ihtiyacım olacak. Bunu en son kapatacağım artık. Her şey tamam ya. <gasps> Güneş kremi falan. Neyse onlara ayrı bir çanta yapacağım zaten. Şöyle ayrı bir plaj çantası yapıyorum her zamanki gibi. Bunun içerisine kitap, şarj aleti, kulaklık, güneş koruyucu, after sun, <laughs> güneş altında yanmalık krem. iPad'imi alıyorum ne olur ne olmaz diye. Bikinilerimi koyacağım. Asıl doğum günü gündüz olacak gibi düşünebiliriz. O yüzden sonraki videoda olacakmış gibi de düşünebiliriz. Benim artık veda etme vaktim geldi çünkü birazcık yorgun hissediyorum. Hemen uyuyup enerji toplamak istiyorum. Bu sabah gerçekten çok erken kalkmıştım çünkü. 4 saatlik falan uykuylayım. Ondan dolayı eğer videoyu beğendiyseniz beğeni tıklayıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum ve çok öpüyorum. Hoşçakalın.